Eleştiriyoruz tamam, onların da hataları var ama üç beş hata yaptı diye yakalım mı yani?
Hiç hırsızlık olmadı da yani bu dönem mi oldu?
Her şey güzel olur. Bahar gelir, yaz gelir.
Bunları kim ikna ederse götürür.
Seçim tekrarlanıyor. Ne düşünüyorsunuz?
Aslında hiçbir şey, hiç iyi bir şey değil. Ülke zaten kötüye gidiyor, ekonomiye daha çok yük oluyor. Bence hiç gerek yoktu. Zaten adam seçimi kazanmıştı. Ee, seçim sayıldığı halde on üç bin farka düştü. on üç bin de az bir sayı değil. Bir tane de oy olsa adamın hakkı zaten. Adama haksızlık yapıldı, bir de haksızlık yapıldığı gibi mazbata verildi, görev yapmadı. Yazık günah bu adama. Ülkenin ekonomisine de yazık günah. Bu paralar kolayına kazanılmıyor usta.
yirmi üç Haziran'da ne olur sizce?
Ee, İmamoğlu yüz bin farkla götürecek ya da yüz elli bin. Büyük ihtimal. En düşük yüz bin. Benim tahminime göre yani. İzlenimlerime göre, takibime göre e, A K P seçmeni A K P'ye küstü artık. Küstüğü için C H P'ye dönecekler hepsi. O yüzden
Biliyorsunuz diğer partiler de adaylarını çektiler. üç parti çekti adayını.
evet. İşte onların farkı da İmamoğlu'na gidecek. O yüzden yüz bin diyorum ben en kötü. Üstü de olabilir. Altı olmaz ama. Yani en kötü ihtimalle yüz bin.
Seçim tekrarlanıyor abi. Ne düşünüyorsun?
E, şaibelerin ortadan kalkacağını düşünüyorum. E, bence her iki taraf için de kim kazanırsa kazansın daha temiz bir seçim, ol- seçim olacak.
yirmi üç Haziran'da ne olur sizce sonuç?
Ya yine kafa kafaya. Bence önceden tahmin edilemeyen bir durum var şu anda. Ama ben Binali Yıldırım'ın kazanabileceğini düşünüyorum az farkla.
Biliyorsunuz ki üç parti e, adayını seçimlerden çekti. Sonucu değiştirir mi?
Yok, değiştirmez.
Ekrem İmamoğlu'nu destekliyorlar.
Değiştirmez.
Binali Yıldırım kazanır diyorsunuz.
Yani az farkla Binali Yıldırım kazanır diye düşünüyorum.
Hayırlı olsun ülkemiz için. İlk önce ben onu demek istiyorum. Ama her şeyin yenisi daha iyidir bence. Bir şeyin çok da uzun sürer devam etmesi çok da iyi bir şey değildir yani. Ben öyle düşünüyorum. Yani ülkenin değişime ihtiyacı var.
Ee, adayınız kim?
Ya ben o konuda bir şey söylemek istemiyorum ama yani şöyle diyeyim ben size, bir haksızlık yapıldı. O kadar söyleyeyim.
Ekrem İmamoğlu'nun hakkı mı yendi?
Ben öyle düşünüyorum. Yani on yedi yıldır hiç şaibe olmadı, hiç seçimde işte efendim nasıl diyeyim size yani tekrarlanma olmadı, hiç hırsızlık olmadı da yani bu dönem mi oldu? Yani ben burada şüphe arz ediyorum.
Peki sizce yirmi üç Haziran'da ne olur sonuç?
Sonuç ne olur onu bilemem. Yani o konuda kesin bir şey söyleyemem. Umarım ülkemiz için hayırlısı olur, İstanbul için daha güzel olur. Kim iyiyse o gelsin. Hak eden kazansın bence.
Şeyler olur.
Ne olur abi?
Her şey güzel olur. Bahar gelir, yaz gelir. Yaz gelir.
Yani abi.
Yani yok abi be.
Ekrem İmamoğlu'nu mu destekliyor?
Yok be, onların bir şey yok ki, bir yatırımı yok ki, bir sırtlarına dayanacakları bir yer yok ki. Gösterdikleri bir referans yok ki, varsa vereyim.
Her şey çok güzel olacak dedin abi. O yüzden sordum.
Abi her şey her şey daha güzel olacak dedi ya.
Ha, daha güzel olacak.
Ha, her şeyden daha güzel olacak. Ha, onun için sıkıntı yok. Yaptığı yapacakların referansı. O adamın da bir sürü imzası var bu yatırımların altında. İmamoğlu'nun nesi var? Abi her şey daha güzel olacak. Türkiye için ne hayırlıysa, İstanbul için hangisi hayırlıysa o olsun. Herkesin vicdanına, yaptıkları yapacaklarının eseri.
Vallahi haksızlık var ya ortada. Bence İmamoğlu hak etti yani. Başka da bir şey yok.
Hakkını mı yediler diyorsunuz?
Evet, aynen hakkını.
yirmi üç Haziran'da ne olur?
Bence daha fazla fark atması lazım. Benim görüşüm eğer bir hile falan olmazsa kazanması lazım.
Şöyle ki e, çok gereksiz olduğunu düşünüyorum öncelikle. Demokrasiye yapılmış kötü bir hareket olduğunu düşünüyorum. Çünkü sonuçta burada seçilmiş bir e, başkan var. Eğer o başkan seçiliyorsa kabul edilmesi gerekiyor. Ve tekrar tekrar sayı- e, sayıldı zaten oylar. Ayrıyeten e, neden sadece onun seçimi tekrarlanıyor? O zaman o pusuladaki diğer herkesin seçimin tekrarlanması gerekiyor. Kesinlikle saçma buluyorum.
İlçeler reddedildi biliyorsunuz.
Yani her şey açık ve net zaten. Herkesin görmesi gerekiyor bence artık. Yani uyanması gerekiyor bence herkesin.
yirmi üç Haziran'da ne olur?
Umarım tekrar karalar bağlamış olmayız.
Benim söyleyeceğim pek bir şey yok aslında. Üstüne ekleyeceğim pek bir şey yok. Ben de aynı düşüncedeyim. Ben zaten e, boykot ettiğim için kullanmıyorum. Oy kullanmıyorum yani hiçbir şekilde gitmiyorum. Hani çünkü demokrasiye olan inanç yok. Yani benim inancım kalmadı en azından öyle söyleyeyim. Öyle olduğu için e, ben oy kullanmayı düşünmüyorum açıkçası. Cezası neyse de ödemeye hazırım ben. Sıkıntı yok benim için.
Tekrarlanması lazım çünkü çaldılar. Yani e, benim kafamı karıştıran konu şu. otuz bin farktan on iki bin lira, on iki bin oy farkına kadar düştü de muhalefet kesiminde kimse buna şiddetli bir itiraz yapmadı. Demek ki bir şeyler var. E, tabii zaten birinci dönem verenler yine verecekler. Ka- dikkatli şey yapsınlar yine kazanırlar. Ama tekrarlanması en azından insanlar açısından e, kafadaki soru işaretlerini giderir. Hayırlısı olsun vatana millete ya.
Sizce yirmi üç Haziran'da ne olur?
Şu kararsızlar, o, geçen bir haber ajansında dinlediğimde iki milyon oy kullanmamış vatandaşımız varmış. Bunları kim ikna ederse götürür.
Ortada diyorsun.
Bence ortada iki milyon vatandaşı almak lazım. Çünkü kullanmayan iki milyon vatandaş varmış. Bir de tatilciler. Yani bakalım hangi kesimden daha çok çıkacak? Muhalefetten mi, iktidar kesiminden mi? Tatilciler de belirler. Bir de aradaki iki milyon kullanılmamış oyu artık kim kendi tarafına çekebilirse alır.
Yani uygun görmüyorum ben. Y S K burada haksızlık yaptı. Kazanılan bir adayımızı, belediye başkanımızı Hiçe saydı. Halkın onuruyla oynadılar daha doğrusu. Bu kadar kişi oy verdi. Şimdiye kadar hile olmuyor muymuş da şimdi hile olmuş. Daha önceleri kendileri yapıyordu bu hileyi. Bu sefer beceremediler. Çünkü C H P sandıklara sahip çıktı. Morallerini bozdular seçim zamanında sandık sayılırken ama kimse gale almadı. Cevap bile vermediler. Sandıklarına sık sık sahip çıktılar ve kazandılar. Haklıyla, hakkıyla kazandılar bunlar.
Sizce yirmi üç Haziran'da ne olur?
yirmi üç Haziran'da gümbür gümbür geliyor. C H P geliyor. Çünkü artık din, insanların diniyle oynadılar. Elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Türkiye'de yaşıyoruz. Bu havayı kokluyoruz. Kimse beni dinimle yargılayamaz. Din ayrı bir şey, siyaset ayrı bir şey. Dinden siyaset ayrılmalı bir kere. İnsanların zaaflarını faydalanıyorlar.
Yani tekrarlansın bence de eşit bir e, şey sonuç olması lazım. Ama yine değişmeyecek yani bir daha C H P.
Değişmeyecek derken Ekrem İmamoğlu mu kazanacak tekrar?
Kesinlikle. Ya ad- adaletli bir seçim olursa Ekrem İmamoğlu. Ha yok eğer ya yanar dönerlik olursa yine maalesef düşeceğiz kurtların eline. O yüzden C H P diyoruz.
Biliyorsunuz Y S K e, ilçelerde tekrarlansın e, teklifini reddetti. Ne düşünüyorsun?
Ya şöyle söyleyeyim, zaten Y S K'nın vermiş olduğu kararlar artık şimdiki iktidar partilerle alakalı bir durum. Hani zaten e, diledikleri bölgelerde seçim tekrarlansın, diledikleri hani kazandıkları bölgelerde de tekrarlanmasın. Hani sorun yok. Aa, bu şekilde biz kabulüz ya kabul ediyorlar. O yüzden Y S K'nın kararlarını pek fazla ben açıkçası şey bulmuyorum, samimi bulmuyorum. Aynen.
Seçim tekrarlanıyor. AK Parti götürecek. Yani daha iyi net geçecek yani.
Yani yirmi üç Haziran'da Binali Yıldırım kazanır diyorsunuz.
Evet, Binali Yıldırım kazanır. Yani AK Parti'nin, çünkü her bir yerde AK Parti yani. Ee, Milliyetçi, ben Milliyetçi Hareket Partiliyim. Yani Milli, Milliyetçi Hareket Partili olduğuma göre yani iki parti lideri bir olduğu müddetçe Türkiye'ye böyle bir adam daha gelemez. Tayyip Erdoğan gibi. Yani çok iyi, ekonomi de iyi, her şey de iyi. Güzel yani.
Gayet güzel olmuş diyorum. Yani hak yerini bulacak inşallah.
yirmi üç Haziran'da sonuç ne olur sizce?
Vallahi ben AK Parti'nin oylarının çalındığını düşünüyordum. Bu eğer sandıklara sahip çıkarsa AK Parti bu seçimde inşallah AK Parti kazanacak diye düşünüyorum.
E, biliyorsunuz üç büyük parti adayını çekti ve Ekrem İmamoğlu'nu destekliyorlar. Bu sonucu değiştirmez mi?
Vallahi sonucu değiştirir. Şöyle değiştirir çünkü Halk Partisi'nin oyları yükselmedi ki. Diğerlerinin desteğiyle bu noktalara geldiğini düşünüyorum. Dolayısıyla yani o sonucu değiştirmez belki ama oy oranlarını yükseltir yani.
Seçim tekrarlanıyor abi, ne düşünüyorsun?
Yani ne düşünüyorum yani bir şeyler yapılmış ki Seçim tekrarlanıyor yani kimse keyfinden bu işi yapmaz. Öyle düşünüyorum ben yani.
yirmi üç Haziran'da sonuç ne olur?
Sonuç ne olur? Yani şimdi AK Parti ile M H P bir. M H P'den de AK Parti'ne de vermeyecek kişiler var. Estek oldu, köstek oldu diyen var ama sol kesim sektirmez. Hurra yöne, e, yüklenir, e, kazanırlar diye düşünüyorum.
Ekrem İmamoğlu mu kazanır?
Yani hepsi üç milyon Kürt oyu var bu İstanbul'da. Hepsi de vereceğiz diyor. Dağdan bağırıyorlar, bağıra bağıra diyorlar. Bu AK Parti M H P'yi bitirin diyorlar. Bitirmek için de İstanbul'u almak gerekiyor diye düşünüyorlar. O şekilde alırlar diye düşünüyorum. Ama inşallah almazlar. Benim gönlümden geçen almamaları.
Vallahi onların yaptığı haksızlık. Yani illa her taraf biz alacağız diyorlar. Ee, mesela Kemal Kılıçdaroğlu dün akşam mı birkaç gün önce şey söyledi. Yani genel anlamda Cumhurbaşkanlığı falan şey yapılsın,
Tekrarlansın mı?
tekrarlansın diye ama ne yaptı? Yok dediler. Çete diyor. Yani çete demesinin sebebi herhalde AK Parti ne diyorsa onu yapıyor. Ondan öyle diyor bence. Onun dışında da
yirmi üç Haziran'da sonuç ne olur sizce?
sonuç C H P alır. AK Parti alsa bile C H P vermez. Bu sefer onlar itiraz eder, öyle devam eder gider yani. Bunun artık nereye kadar Türkiye'nin sonu ne yaparlar belli değil. O yüzden olan vatandaş oluyor. Yani vatandaş düşünüp verecek yani. AK Parti'ye mi veriyor, öbürüne mi veriyor? Ya hizmet yapıyor mu? Yapıyor AK Parti. Yapıyor yani açıkçası. Bak ben AK Partili değilim ama yapıyor yani adam. Yani çalsa da yapıyor. <laughs> Anladın mı? Çalıyor, çalıyor diyoruz ya. Çalıyor da ama yapıyor yani. Mesela önceki senelerde görüyorduk. Hiçbir şey yok. Ben mesela hatırlıyorum, ben Gebze'de oturuyorum. Nereden baksan on kilometre yol yürüyüp bir tüp değiştiriyorduk. Yürüyerek yani. Araba yok, bir şey yok. Bu kadar.
Valla seçim tekrarlanınca bence iyi bir şey olmuyor ya. Sence bir şey oluyor mu?
Bence iyi değil. Yani sonuçta sonuçta hakkını almış adam.
Adamın hakkıydı o.
İmamoğlu sonuçta almış, çalışarak, şey yaparak yani emek sarf edip almış. Yani ikinci defa olmanın bir anlamı yok.
yirmi üç Haziran'da ne olur sizce?
Valla sonuç iyi bir şey olur mu? Bence iyi bir şey olmaz. Hani olay çıkar mı? Tabii ki çıkar.
Hani fırsatçılar ortalıkta dolaştığı sürece iyi bir şey olmaz. Fırsatçılar olmasa iyi bir şey olur.
Yani sonuç ne olur? Ekrem İmamoğlu mu kazanır, Binali Yıldırım mı kazanır?
Hayır. E, kesinlikle e, İmamoğlu kazanır. Ben buna eminim. Ve halk da onun arkasındadır. Başarılar dilerim.
Biz de aynı.
Vallahi çok kötü bir şey. Ee, Ekrem Bey hakkı yenildi. Utanç verici. İptal olsaydı hepsinin iptal olması gerekiyordu. O zaman seve seve derim ama burada utanç verici bir şey yapıldı. Demokrasiye darbe vuruldu.
Sizce neden ilçeler iptal edilmedi?
Vallahi yanlı davranıldı. Yanlı davranıldı. Ama çok ayıp bir şey. Onu diyorum sadece.
yirmi üç Haziran'da ne olur sonuç?
Çalmasalar Ekme, Ekrem Bey alır ama maalesef ters hazırlandı.
Biliyorsun, biliyorsunuz üç büyük parti de adayını çekti. Ekrem İmamoğlu'nu destekleyecek.
Çekseler de çalıyorlar. Çalıyorlar bak ben e, H D P'liyim ama İmamoğlu'na seve seve veririm. Çünkü siyaseti temiz. Ağzı temiz. Çok temiz konuşuyor. O yüzden Ekrem İmamoğlu oldukça ben sürekli ona vereceğim. Yani H D P'ye de artık olmayacağım.
Şimdi yani seçimin tekrarlanması bence hani ya bence normal bir şey değil. Çünkü hani sonuçta bir kişi kazanmış. Yani bunun üzerine işte ne bileyim e, oylar çalındı falan filan muhabbeti oldu. Yani bence bu konu biraz haksızlık. Çünkü bugüne kadar hani hep AK Parti mesela İstanbul'u aldı. Hani bu, bu süreç içerisinde mesela C H P tarafından hani hiç mesela itiraz gelmedi. Hani oylar çalındı şu yönde bir- hani falan. İtiraz geldiği zaman bile hani mesela seçim iptal edilmedi. Edilmedi. C H P'den daha önce de itiraz gelmişti birkaç defa mesela. İti- hani seçim iptal edilmedi. Niye şu an iptal ediliyor? Yani ben bunu anlamadım. Hani bence haksızlık yapıldığını düşünüyorum ben biraz da.
yirmi üç Haziran'da sonuç ne olur?
Bence Ekrem İmamoğlu alır. Yani çünkü adam, çoğu insanın, özellikle gençlerin düşüncesi Ekrem İmamoğlu'nun haksızlığa uğradığı yönünde. Bence ben tekrar Ekrem İmamoğlu'nun alacağını düşünüyorum.
Vallahi hayırlısı olacağını düşünüyorum. En hayırlısı böyle. Tekrarlansın. İstikrar devam etsin. Geldiler ama hiç ilk icraat veri kopyalama bilmem ne. Sen belediye başkanısın. Senin oradaki ilk günden veriyle ne işin var? Halkla ilgilensene abicim. Öyle değil mi? Bence yani iyi olacak. İnşallah AK Parti de alacak tekrar. Allah'ın izniyle kazanacaklar yani. Bu sene e, ikametim Zonguldak'ta. Oy kullanamadım. Ama bu sefer kullanacağım yani. Yani biz vatanımızı, milletimizi seviyoruz. Şu cennet vatana baksana kardeşim, ne var burada? İşiniz gücünüz terörist. Terör. Ne kazandırdı bize? Yıllardır ne kazandırdı? Vatanın evlatları yirmi yaşında ölüyor gidiyor. Ne yapalım? Teröristlere oy mu verelim yani? Bu kadar söyleyeceklerimiz. İnşallah A K P yine kazanır. Bu da var. Eleştiriyoruz tamam, onların da hataları var ama üç beş hata yaptı diye yakalım mı yani? Doğru değil mi? Bu kadar.